Ya buna gelene kadar neler dedi ya.
İthamlardan sonra. Ama bugün peş peşe dedi ya.
Yes.
Ve e, fake hesap çıktı ya ortaya.
<laughs> Yani ya ciddiye almıyorlar Seher'i ya da ya da yani. Evet, ekrana yeni fotoğraf gelmiş olması lazım. Ama şeyden gitmiyorsan görmezsin. Ha. Geldi herhalde ya, geldi. Gelmiştir.
Hı, geldi.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Seher diyor ki bu Seher'in yorumudur. Ee, demek ki diyor Halil'le, çok özür dilerim. Çok çok affedersiniz. Demek ki Murat'la Burak'ın arasında selamlaşmaktan öte bir şey varmış diyor. Bu Seher'in yorumu. Şimdi Halil ne diyor da Seher bunu söylüyor? Halil diyor ki Karateke köyüne e, gidip P T S kayıtlarına falan baktılar ya. Murat mı acaba o kişi? Onun da o zamanlarda telefonu kapanmış falan. Çok absürt bir ilişki var herhalde burada falan diye konuşuldu ya programda. Şimdi burada Murat'la Burak'ın on iki Ocak'ta, on iki Ocak'ta biliyorsunuz Seher'e yalan söylüyor Burak ve P T S kayıtlarına yakalanıyor. Evde temizlik yapıyorum diyor ama, e, kendisi geziyor. Nerede? Karateke köyünde. Murat'la Burak'ın saat on beş elliden sonra, hani on altı diyelim. Saat on altı ile on dokuz arası ikisinin de telefonunun sinyal vermemesi o gün on iki Ocak için şüpheleri uyandırıyor ve Halil'in de, e, Seher'in abisi Şaban'la ilgili söyledikleri, Seher'in kuzeni Mahmut'a gidip de söyledikleri Seher'in gerçekten sinirini bozuyor ve Seher amcasının oğlu Mahmut için diyor ki o zaten diyor işsiz güçsüz bir adamdır. O diyor kahve kahve gezer diyor. Böyle bir şey söylemesi normal diyor yani. Halil diyor ki Seher'in amca, e, oğlu Mahmut'a, buluşuyorlar, konuşuyorlar. Nerede bilmiyorum işte, nasıl konuşuyorlar, denk mi düşüyorlar bilmiyorum. Seher'in amcaoğlu Mahmut'la Halil karşı karşıya geliyorlar. Ve Seher ve Şaban diyor, abisi, Seher'in abisi Şaban tartışmış ve Seher demiş ki Şaban'a, e, sen bana ne yapabilirsin ki demiş. Şaban da bir hafta sonra görürsün sana ne yapacağım demiş. Bir hafta sonra da Burak Durna öldürülmüş. Şimdi hikaye bu. Halil'le ilgili konu bu. Ama Murat'la Burak'ın arasındaki durum, Murat'la Burak'ın arasındaki durum, e, dan ziyade Halil'in bu söylemi Seher'in canını sıktı. Şimdi bu iki konuyu şöyle iki ayrı derecelendirin yani. Sizce bu cinayetle hangisi daha ilgili olabilir? Seher'in abisinin işte senin canını yakacağım dedikten sonra, sana gününü göstereceğim dedikten sonra Burak'ın bir hafta sonra öldürülmesi mi bu cinayete daha yakın bir plan? Yoksa, e, Murat'la Burak'ın on iki Ocak günü ikisinin de aynı anda ortadan e, kaybolması mı? on, on altı sıfır sıfır ile on dokuz diyelim biz. Tamam mı? Küsuratları var. Önemli değil. Bu saat diliminde ikisinin de telefonlarının sinyal vermemesi mi? Yani bu iki senaryodan size hangisi daha yatkın geliyor? Ne zamandır anket yapmıyorum. Bir anket sallayayım size. Bu arada yazdıklarınızı da okuyayım. Bu iki cinayet senaryosundan hangisi doğru diyeyim. Daha mantıklı diyeyim, pardon. Şöyle e, şey yapayım mı? Kısa bir şekilde yapayım mı? Murat Burak ilişkisi diyeyim. Böyle bir ilişki yok da. Murat Burak diyeyim o zaman sadece. Murat ve Burak. İkinci şıkta e, Seher'in abisi. Abisi intikam diyeyim. Çok yazdırtmayın. Size çok kötü bir ses gidiyor ben yazarken. Böyle yazayım siz anlayın, olur mu? Anlattım yani. Hop gönderdim anketi. Bir bakın ankete. Oylayın. Oylayan bir de beğen tuşuna basarsa ee, daha iyi olur benim için. Şunu şarja takacağım. Tamamdır. Şimdi bu senaryo, iki senaryo var. Birini Halil ortaya atıyor. Birini de H T S P T S kayıtları ortaya atıyor. Şimdi senaryonun birini Halil söylüyor. Halil. Kim Halil? Ee, kız kardeşinin evli olduğu adam bu cinayetten yargılandı. Ve Halil diyor ki, Seher'in abisi Şaban dedi ki diyor, senin canını yakacağım. O da sen benim canımı nasıl yakabilirsin ki demiş Seher de abisiyle tartışmış. Ee, ve o da bir hafta sonra görürsün demiş. Yakında görürsün demiş. Bir hafta sonra Burak öldürülmüş. Diğer senaryomuz, diğer senaryomuz o da Murat'la Burak arasında P T S kayıtları ve H T S kayıtlarında, P T S kaydında yanında birisi gözüküyor. Onun Burak ol-, Murat olduğunu düşünüyorlar. E, P T S kayıtlarında ve H T S kayıtlarında ikisinin de o saatlerde baz istasyonundan tek bir sinyal gelmiyor.
Deniz demiş ki Murat ve Burak tarlada bilmem ne peşindeyseler herkes reddeder tabii, danışıklı demiş. Mümkün ama Seher buna şöyle bir yorum getirdi. Dedi ki demek ki aralarında selamlaşmaktan öte bir şey varmış dedi. Yine hop geldik bu absürt ilişki imasına. İnsanın gerçekten ölsün ölmesin kocasına yakıştırabileceği bir şey değil. Fakat nasıl bu kadar rahat söyleyebiliyorlar? Ve burada sizin dikkatinizden kaçmış bir şey var bende. Söyleyeyim mi? Ee, Seher diyor ki, pardon, Didem Hanım diyor ki Murat nasıl bir adam falan diyor. Hiç evlenmemiş, kız arkadaşı olmuş mu acaba falan diyor. Didem Hanım burada bir yorum getirmeye çalışıyor. Ve Seher diyor ki duymadık hiç. Bir daha söyleyeyim mi? Didem Hanım diyor ki Murat nasıl bir adam, hiç evlenmemiş, kız arkadaşı olmuş mu acaba diyor. Yani tanıyalım şu Murat nasıl bir adam demek istiyor. Seher de diyor ki duymadık hiç kız arkadaşı olup olmadığını diyor. Seher bunları tanımıyordu, sokaklarından bile geçmiyordu ya. Başını öne eğip geçiyordu ya. Nasıl tanıyacaksın ki? Bir insanı tanımak için sormak gerekir. Konuşmak gerekir. Hakkında bir şeyler bilmek gerekir. Duymadık hiç diyor. Yani Murat'ın herhangi bir ilişkisinin olmadığını ima ediyor. Ya bu imanın nereye gittiğini hepimiz biliyoruz. Saf değiliz, salak değiliz Allah'a şükür. Bu ima nereye gidiyor arkadaşlar? Ne demek istiyor Seher? Demek ki aralarında selamlaşmaktan öte bir şeyler varmış diyor. Ne demek bu? Şimdi Murat yani bir servis şoförü, bir firma, adam da yaptığına yapacağına pişman olmuştur bu servis şoförlüğünü. Ve Hamidullah'la çok samimi olduğunu iddia ediyorlar programda. Ya Hamidullah da işten neden ayrıldığını bir türlü anlatamıyor. Sorulan her şeye cevap veriyor. Şimdi burada bir üçgen kurmaya çalışıyor Didem Hanım. Farkındayım yani bu ee, yani nasıl bir üçgen kurmaya çalışıyor? Yani bunu bir ilişkiye, çok özür dilerim, bağlamaya çalışıyorsa tuhaf. Yani yasa dışı bir ilişkiye bağlamaya çalışıyorsa okey. Ama birliktelik babında bir şeye bağlamaya çalışıyorsa çok korkunç bir şey bu yani. Şimdi diyor ki Didem Hanım, Hamidullah sen diyor işten neden ayrıldın diyor. Hamidullah elli tane cevap veriyor. Ya bak Hamidullah bir halt yemiş. Ya bak Murat'la da yemiş bence. Ya bu kesinlikle yasa dışı bir şey.
İkisinin aynı gün işe gitmemesi falan bunlar çok tuhaf. Ama ben onların kesinlikle Hamidullah'la Murat'ın sadece olay gününden bir gün önce ve olay günü konuştuklarını düşünmüyorum. Bunlar sürekli konuşan insanlar. Buradan bu ilişkiden çok tuhaf bir şey çıkacak. Yani ben bence e, yasaklı bir şey çıkacak. Yasaklı bir şey çıkacak bu ilişkiden. Ya bir silah temini olabilir, ya bir madde olabilir. Ya bir hanımefendiyle tanıştırma meselesi olabilir. Bilmiyorum. Bak bu buradan tuhaf bir şey çıkacak. Murat ve Hamidullah durumundan. Peki Burak ve Murat'la alakalı ne düşünüyorsunuz? Yasa dışı bir şey. Evet Ahmet. Ben öyle hissediyorum. Yani yasa dışı bir şey çıkacak. Şaibeli bir şey var ki adam söylemek istemiyor yani. Yoksa konu cinayet yani. Söylersin. Yani ufak eften püften bir şeyse söylersin. Yüz kızartıcı bir şeyse söyleyemezsin. Ee, yasa dışıysa söyleyemezsin. Hüsniye Seher iki ülkeyi savaşa sokar demiş. Hilal on iki Ocak günü Seher'e on yedi civarı mesaj atıyordu Burak. Oysa telefon baz saatlerinde tuhaflık var bu durumda. Evet, bunu daha oturtturamadılar. Daha bunu oturtturamadılar. Seher kaçta mesaj attığını bildiği halde ha ikisini de mi kapalı falan diyor. İtiraz etmiyor. Yo değildi, öyle demeyin. Öyle demeyin, bana atmıştı. O zaman baz istasyonunda problem var falan demiyor. Şimdi bir müddet böyle oyalansınlar bakalım bununla diyor. Çözsünler bunu diyor. Zeliş, Murat ya da Recep adamı niye kapısının önünde öldürsün? Onların arasındaki yasa dışı bir şey vardı. Bunlar ortaya çıkmasın diye Seher'e bir şey demiyorlar. Ve bence katili gördüler demiş. Hacer, ben katili gördüklerini düşünmüyorum. Katili kimse görmedi. Beyza da görmedi. Hacer kocasını çok seven ve güvenen bir eş, eşi için üzüldüğünü söylüyor. Aynı zamanda da devamlı karamala, karalamalarda bulunuyorsa bunda birçok soru işareti vardır. Tabii cinayeti çözüyor şu anda. Kadriye bence de Seher'in ailesi biliyor. Ağzımızdan bir şey çıkarırız diye uzak duruyorlar bence onlardan demiş. Gelmiyor işte Seher'in ailesi. Ortada yani. Gelmiyor. Evet Faydın. Seher bir haftadır Burak'ın ağrısı var diyordu. Söylediği yer çok tuhaf bir yerde. Onun için bunu konuşmayalım. Konuştuk. Murat'la Burak'ın gittiği kesin değil. İddialar bu yönde. Binnur diyor ki e, Berrak Hanım aklıma ne geldi? Seher dedi ya. Bir dakika, çok hızlı gidiyor Binnur. Berrak Hanım aklıma ne geldi? Seher dedi ya mesaj yeni mi geldi diye. Tabii ki yeni gidecek çünkü tel çekmiyor demiş.
Evet. He, anladım demek istediğini. Palaların sosyal medya hesaplarına kadar biliyor Seher biliyor. Mavi yeşil yazmış Sündüz. Ya da insan kaçakçılığı var. Var zaten o. Ha, Hamidullah kaçak yollarla gelmiş ki. Hilal, Seher eşittir fena halde mister Bean, aksi felaket olur diyor. Jasmine, bence katil Seher'in ailesinden çıkacak çünkü adam öldükten hemen sonra zil yeri değişiyor, eldiven yok, tadilat yapılıyor demiş. Birgül ailesini Seher istemiyor bence, açık veriyorlar diyor. Valla Seher'in annesi gelsin ya, ne güzel konuşuyor, her şeyi anlatıyor. Abisi de gelsin, o da çok güzel anlatıyor. Yani bir gün başka anlatıyor, bir gün başka anlatıyor ama olsun. Selda Seher'in abilerini görmedik. Görseydik arabadaki kişi hakkında da yorum yapardık. Neden hiç yayına gelmiyorlar? Ayşe Akgüz, Seher Murat'ı nereden çıkarttı? Recep'i içeri attırıp azmettirme ve kıskançlık diyordu. Topu atıyor, kim tutarsa yanıyor demiş. E, Nurgül'le benim kocamın arasında bir şey var diye geldi ya programa. Şimdi Murat'la benim kocamın arasında bir şey var diyor. Aa, ama ayan beyan öyle diyorlar işte. Daha ne diyecekler yani? Vallahi tazminat mazminat ne varsa alırdım var ya, böyle bir iftira atacaklar. Bir de benim telefonumdan kod girip fake hesap açacaklar. Ondan da alırdım. Vallahi herkese burada hak doğdu yani. Bir programda kendisi hariç herkese her şeyi yakıştırıyor Seher. Zeliş Berrak Hanım, yirmi yedi sıfır üç iki bin yirmi üç tarihindeki yayında Seher'in babasına bir bakar mısınız? Arabadaki kişiye ne kadar çok benziyor demiş. Binnur yeni mesaj yeni mi geldi aşkım demiş. O da yok temizlik yapıyordum demiş. He canım he. He. Sezon finaline kadar uzatacak diyor. İlkay'dı galiba. Çok hızlı gitti. Ahmet kız kaçıran küçük abi değil miydi? Evet oydu. Ee, bu akşam iki başlığım daha vardı ama ne yazık ki yetiştiremedim. Ee, ilkini biraz uzun tuttuk herhalde. Yarın akşam görüşürüz bu konuyla ilgili. Şimdi anketimizi oylayalım. Ee, anketi oylama işiniz bittiyse hala oylayan var mı anketi? Tamam. Şimdi sonlandıralım.
Bu iki cinayet senaryosundan hangisi daha mantıklı dedim. Seher'in abisi ve intikam hikayesi ve Murat ve Burak e, ilişkisi. Seher'in abisi ve intikam hikayesini yüzde altmış beş demişler. E, Murat ve Burak e, ilişkisiyle ilgili yüz otuz dört demişler. Anket tamamlandı. üç yüz on dokuz oy kullanıldı. E, bu ilişki durumuyla ilgili ben herhangi bir yorum yapmak istemiyorum. Ama Seher'in birebir deşifresidir. Seher'in bu konuyla ilgili yorumu demek ki aralarında selamlaşmaktan öte bir şey varmış diyor. Umarım bu söylemini açıklığa kavuşturur. Herkes hakkında <clears throat> inanılmaz iddialarda bulunuyor. Ama kendi yaptıklarının gerçekten ne yaptığıyla ilgili konuşulduğunda çok sinirleniyor. Bu tuhaf hikaye nereye varacak bilmiyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.